Size merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk videom Fortnite oynayacağız sizlerle birlikte. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bakalım maçımız nasıl geçecek? Win alabileceğiz mi? Ya belki son adamı vuramayabilirim ama belki ilk ikiye girerim. Burada bir tane bir yer var, belki biliyorsunuzdur. Burada bayağı iyi loot çıkıyor. Ben o yüzden sürekli buraya atlıyorum. Bir de birazcık hastayım. Sesim kötü gelirse ya da burnumu sürekli çekersem özür dilerim sizden. Atlayalım hemen. Dediğim gibi ilk videom. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. 50 abone olursak canlı yayın açacağım. Oradan daha iyi takipçi kasabiliriz aslında. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. PlayStation'dan oynuyorum bu arada.
Silah gözüküyor da şu var.
Ah, niye AFK bıraktık ki? Ne güzel fightlayacaktık arkadaşlar ya. Ayıp ya vallahi. Bir boostumuzu da fullleriz.
Bir şey
Hadi çıkalım.
Şu bir tane 8 sağ.
Bir makine daha koyuyor. Kafadan her gelen
Aslında birazcık ağaç kırabiliriz, adam var.
İşte ya da böyle bir şey.
Tamam. <laughs> Lan ne oluyor anasını satayım. Daha oyuna yeni başladık arkadaşlar. Sakin olun. Ölmeye bu kadar meraklı olduğunuzu bilmiyordum.
İşte bu ya. İkinci
Bu arada edit programı falan yok. O yüzden video tamamen doğal. Yani kötü şeyler olabilir belki. <laughs> Video donarsa falan oraları kesemiyorum maalesef.
Teşekkür ederim.
Ya daha yeni başladığım için bilmiyorum daha doğrusu. Ne oluyor oğlum? Ağlama var. Alalım şunu.
Ya kendisine sıkışmaz. Sadece şey düşündüm. Az önce hava yaptım ya. İkinci makineden sonra alan yapacağım diye. Çok manasız. Şuraya yani bilgisayarları batarsam kafadan 10 tane koyar ya. Bu materyalden 10 müşteri gelse yani hiç kullanımı virüsler gidiyor. Hiçbir şey yok oğlum. Her yerde virüs boş boş.
Hiçbir şey çıkmamış. Tren geliyor.
Yani gelsem mi acaba şuraya?
Tren tamam. Alanın içinde olduğu için aslında binebilirim. Gibi birazcık. Tamam. İnşallah adam yoktur. Dolaşalım şurayı.
Yok.
Tamam, adam yok. Çok iyi benim için adam olmaması aslında. Çünkü şu sandığı açmamız lazım.
853. 1992 ne yapacağız?
O alan dışına gidiyorsun sen kanka, olmaz. Olmaz kanka, olmaz. Ya da olur olur olur, dur. Alan içine girecek değil mi? Evet, alan içine giriyormuş arkadaşlar.
Alan içine girmeseydi normalde şey yapacaktım da. Şurada falan ineriz arkadaşlar. Sonra metro merkeze gideriz. Orada bir fight döndürürüz. Hiçbir şey de çıkmadı. Keşke boşuna gelmeseydim. Şurada da hızlı çatışma var. Gidelim bari. Hayır ya.
Ver bahşiş.
Ay öleceğim sandım. Vallahi öleceğim sandım.
Ver bebeğim. Ver bahşiş. Amına koyayım ha. Öyle açım şu an. Kaç para oldu?
Buradan görebilir miyim? Göremem. Ben bayağıdır oynamıyorum Fortnite'ı. Eskiye döndü diye yükledim. Tekrardan, o yüzden çok iyi oynayamayabilirim. Sizlerle beraber 3. oyunum falan şu anda yani.
Artık tamam ya.
Tamam, çok iyi. Var mı başka kurşun yemek isteyen? Bakalım, yok. O zaman gidebiliriz. Şu tepelere doğru bir bakayım azıcık. Şu adam mı? Yok.
Şey şanlanmak.
Şurada benzinlik var. Adam olma ihtimali de var.
Evet, bekledim. Zaten yani şu an saat saat sonra zaten şey bitecek.
O yüzden gidelim buraya.
Şu yerleri ben kardeşim.
Dur lan, benzinlik. Ha, buradaydı. <laughs> Dedim nereye gidiyoruz anasını satayım. Şunu bir alalım.
Şimdi sen
Yüksek ses geliyorsa özür dilerim. Adam var.
Kaç para bebeğim?
Arkadaşlar o adama gidilir. O adama gidilir. Ben cam basmadan o adama yetişeyim.
Tamam, çok iyi. Şunları da bir öldüreyim.
Şöyle
Az kurşun, güzel aim.
şöyle. Oğlum sen
Az kurşun harcamaya çalışıyorum. Çünkü bunlara oyun sonuna kadar kurşun kalmıyor.
bilgisayarda
Bir de bulamıyoruz yani.
ya tek tek pis
Geçen boss geldi. 4-5 tane silah, bütün kurşunları bitti. Hadi gelin, let's go. Go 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 go. Aha, buradan da geçemiyoruz ki. Ben geçerim be. Bana bir yol verin, bana bir yol verin, ben geçeyim. Eyvallah.
Yani temizle.
Şu işaretin olduğu yerde belki adam olabilir. Çünkü genelde bunu açmak için gidiyorlar oraya. O yüzden ben o tarafa doğru bir gideceğim. Ve adam yok. Garip. Şöyle bakalım etrafa.
Envanterimize de gelsin. Ertesi gün gayet biliyoruz. Bilgisayarda konuşalım. 116 dolar. Eyvallah kardeşim.
Yani görünürde adam yok ama sonradan gelir mi onu bilmiyorum. Gerçekten ona sıfır bilgi.
Taşlarımızı
Neyse gidelim. Gelirse de canı sağ olsun, ne yapalım.
Allah.
Evet, yok ya. Neyse gidelim ben. Yok dediğim gibi kafama sniper yemem yok mu bir de? Allah'ım ağlarım. Ama şuradaki çatışmaya giderim.
Kardeşim
Ben onu buradan göremiyor muyum ya gerçekten?
Kardeşim kalkacağım mı ya?
Şimdi ben biliyor musun? Şimdi ben bunu süpermarkete gidecekler bak.
Tamam. <laughs> Bu da olur.
Bir kere
Bunda ne varmış? Şu pompalıyı çekelim.
aldım bunu.
Ama dur. Heh, tamam. İkisinin yerini değiştirdim yoksa oynayamıyorum bu sefer. Bir anda mesela atıyorum pompalı attım. Diğer taramalıya geçeceğim. <laughs> Bir bakıyorum elimde sniper var. Ölüyorum mal gibi. Çok yaşadım öyle ya. Onun için öyle yaptım. Bildiğim için yani. Ya şu adayı keşke kaldırsalar ya. Sürekli adam sıkıyor sanıyorum ben bu açılınca. Ada açıldıysa adanın orada adam vardır.
Üstünde geçen hafta
Aa, radyo açılıp duruyor, pardon. Tuş bozuk da. Oo, buralara ne yapmışsınız siz ya?
arkadaşlar, satacağım.
Burada katliam çıkmış hocam.
İstemiyorum mesela.
Siz buraya ne yaptınız ya?
Arkasından basacağımızı şaşıracaksınız.
Ya bu arabayı buraya koydunuz da keşke şunlar da kırılabilse.
Ya gerçekten teknik çok gelişmiş ya. Çok mutlu sana
Ya şuraya yapıları niye kırmıyorsunuz arkadaşlar? Ayıp değil mi ya? İnsanları uğraştırıyorsunuz aralardan aralardan. Kendi arabama da laf ettim zaten. Yalnız mükemmel şoförüm. <laughs> Şoförlüğüm mükemmeldir.
Sinirden
Adam yok ya. Aha.
Bizim Can var ya benim burada.
Adam var.
Can bana bizim çok büyük bir olacak. Kendisi gelip benim haftamı kullanacak. Bağlantı olarak da Fitra yayınlarını açtım. Ne yapayım, nesiniz diye. Ondan sonra bunları konuşalım. Yayın oraya çalışacak. Ben sonra ben bir
Neredesin lan? Ha. Niye gittin ya? Oyun oynayacaktık. Arkadaşlar ben bunun peşine koşarım.
Çekim yasasında.
Bunu da vururum.
Ha.
Benim gece gözüme uyku girmez ben bunu vurmazsam.
2 hafta maksimum ilk tanıtım ben.
Yani şimdi 3 ay 4 ay PT ve hocayla çalışıp biraz vücut yapıp akşam kendime böyle
Nereye gitmiş olabilir? Şu sağımızı bir kapatalım.
2 haftada böyle günü geriye
Şunları bir öldürelim.
hepsine kadar diyet tam. Şimdi diyet borcumu tamamladıktan sonra nefsler senin de toparlayamadım uğraşmayayım.
Ne bak orada. Kaçma oğlum, öleceksin işte, gel buraya ya. Vuracağım ya ben seni. <laughs> Yani niye zorluyorsun? Anladın mı? Zorlama gerek yok. Arkamdan da yiyorum zaten.
Dolar falan olacak.
Ya hay anasını satayım. Öleceğiz ya.
Açıklıyorum abi.
Kaç. Kaç. Niye arkalı önlü geliyorsunuz? Ayıp değil mi ya?
Öyle bir gurur oluşması lazım.
Bana gelen yok.
Çalıyor.
Ama ölen var orada. İşte.
Bunu sen yapacaksın.
Adamlar. Ne? Nereden vurdu ya beni o? Nasıl ya? Of, çok göte bala vurdu ya. Ent be. Neyse, bir sonraki maç o zaman. Hocamlar bir set değişikliği yapıldı. Şöyle. <laughs> Diğer set garip geldi o yüzden.
Şimdi güzel.
Danslarımı çok yapmadığım için şu anda bakıyorum ne var ne yok. Noel Baba'nın da size böyle tırın üstünde gelip SWAT kıyafetiyle size hediye vermesini istiyorsanız videoya like atın. Bu video 20 like geçerse, pardon 10 like geçerse bu video, 10 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Bu arada arkadaşlar duo falan olmak isteyen varsa, yani beraber oynamak isteyen falan böyle yorumlarda da yazabilir. Ben Instagram'ımı yazarım. Oradan isterseniz yazabilirsiniz. Beraber maçlar döndürürüz. Şimdi nereye atlayabiliriz acaba? Bakalım.
Dikkat edin ha.
Yani şimdi şöyle, uçak çok kötü yerden geçiyor aslında ama metro merkeze atlayayım ben. Geç atladım. Ben 2 ya da 3 sezon önce hatırlamıyorum. Pasını açmıştım bunun. Ama 3-4 işte 2-3 3-4 sezondur oynamıyorum o sezonu açtığımdan beri. Onun için birazcık kötüyüz. Çatıda silah, çatıda silah, çatıda silah yok. Pompik, tamam. İş görür be.
Oğlum 3 numara geldik zaten. Aferin lan. 3 tane 90 120 oynuyorsun. Çok güzel işmiş ya.
İnşallah iş görür. Umudum o yönde.
Adamlara bak abi.
Arkadaşlar çatıda adam vardı değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam. O çatıdaki adamı biz alalım. Ama ilk şunu alalım. Ananı avradını bismillah. Ya. Nereden geldin ya? Oğlum çok korktum ya. Vallahi çok korktum ya. Of. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.